Şimdi bu Danimarka'dan bazı dostlarımız soru sormuşlar. İşte burada çok kısa süre akşam yatsı namazı çok geç kılınıyor diye. Diyanet İşleri Başkanlığı geçen sene 120 dakikaya indirdiğini bildirmiş oralara. Aslında 120 dakika çok geçtir. Avrupa'dan, oralardan bizi dinleyen kardeşlerimiz. Mesela Danimarka'da 45 dakika sonra yatsıyı çok rahatlıkla kılabilirsiniz güneşin batmasında. Bu konuda bizi dinleyen dostlarımız oralardaki almanaklarda, yani o denizcilerin kullandıkları almanaklarda sivil tan diye, civil twilight diye bir terim vardır. Güneşin batışından 6 derece sonraya gösterir. Onu bulurlar, çok kolay bulabilirler. Ona göre yatsı namazını kılarlarsa namazı tam zamanında kılmış olurlar. Sabahleyin de tan yeri ağarması olayı konusunda da yine almanaklardaki Nautical Twilight'ı esas alsınlar. Çünkü takvimlerde ciddi hatalar var. O Nautical Twilight'ı, yani denizci tanını esas aldıkları takdirde en az 10 dakika erken gene oruca başlamış olurlar. Onu da bilsinler.